Yani çalmayı deneyecek galiba ama ben olsam ejder alırdım. Çalamazsın kanka Crystal'dan. Öldüm bak. Ejderi de almadım. Anla ki tutmadılar adamı. Maokai W falan atabilirdi. Maokai'ye çıkıp tutsaymış arkadaşlar adamı ya. Kakun makun attık.
Ölmezse fena üzülürüm bu arada. Oh shit mate.
Lan o da ölse var. Aa, çok kötü attı.
Ay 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 ay. Senin ananı götünden.
Smurf'ü koyduk yine ya.
Yapacak bir şey yok, kaçtı
1, 2, 3, ultisi yok.
Sen ne kadar çok vuruyorsun lan öyle. Abi ben böyle bir şey görmedim ya hayatımda, Allah Allah.
Öldü mü?
Merhaba. Öldüremeyebilirim ya. Şaka yaptım chat. Ah, tavıra vurdum. Aha, ölüyorum. Pottan damage yedik ya, Allah kahretsin.
Bir yanından bakmak lazım. <gasps> Abi bilerek atmadım. <laughs> Hayır ya. Adamın kafayı çıkarışa bak.
Bir. Neye hakaret ettim oğlum?
Geldim kanka. Geldim kanka. Oy, predikte bak, gördünüz mü?
Az siktir. Kararlı bir insanım yani. Gözüme kestirdiğimi alırım.
Yani oynamak istiyorsak atlarım kanka oraya. EQ'su yok adamın. Oh be, yakında. Var mı yardım? Wow.
Yaktım oğlum hepinizi. Gel lan sen de buraya. Gel gel sen de gel. No! Neyse.
<laughs> Exhaust attı adam. Aa, niye geri döndü?
Bom.
Aga be. Vurdum hepsine. Bura Qiyana buralarda bir yerlerde. Okey. O suratına. Vex'i ilk defa oynuyorum Vex'i.
Az siktir, kaçırdık. Ben de mi öldüm ya? Uuu, can gelsin. Helal be.
What the fuck? What the fuck?
Kassan da aynı şey olacak.
Bak bana geliyorlar hop. Ye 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 ye. Tamam.
Al sana ye.
Öyle 3'e 5'e bakamam.
TP'ye bak.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ay çıldıracağım.
Kule aldınız kanka.
Şehre indi.
Saygılar. Gel. Öyle mi? Öyle mi? Tamam.
Kim öldü? Yine birileri ölüyor. Master Yi farm yapmıyor vallahi, çok öndeyim. Kennen'ı da düşürdük oyundan. Ah! Ah!
Dayan geliyorum. Kurtaracağım seni, gel. Solari'yi yanlış bastık. Abi herkes niye beni övüyor? Oyunda çıldıracağım. Bence gerçek Hakan değil bu. Hakan Os Blitz Saporos.
Ha düşman. Lan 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 lan. Aa, neyse gerekeni yaptık.
Aha, gank bak. Your mom gank. Yani Morgana da keşke wave ellemeyip bize gelseydi. O Morgana niye yardım etmedin la kanka? Bir saattir alamıyoruz la. Eşşoğlu eşek bir insan gelir. Ya böyle adamlar beni ayar ediyor arkadaşlar. Böyle yumruğu vurasım geliyor burnuna doğru ya. Cık. Geldi parayı çaldı gitti herif.
Anneciğim imdat. Ah. Of.
Allah. Ağzıma sıçtı. Ben base'imi attım bu arada.
Ohoho. Beraber oynayın oğlum. Beraber oyna. Beraber oyna. Ananı bu kim lan?
Hazır mıyız tarihi ana? Yıllar sonra size bu tabloyu göstermekten gurur duyuyorum. Diamond 1! Diamond 1 sonunda. Sonunda Diamond 1 abi. Ohalar vesaireler.
<laughs> Ben bunu var ya <laughs> yeni alert bunu yapalım bence.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?